Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir tarifim var. Şöyle söyleyeyim, evde waffle makinesi olmadan harika bir waffle yapmaya ne dersiniz? İşte bugün bunu yapacağız. Evet, şöyle söyleyelim. Bugünkü tarifimizin güzelliği de burada zaten. Evde waffle makinem yok ve canım çekti. Kalktım ve tavada harika bir waffle yaptım. Bence tam da tezgahlarda kırmızı kırmızı çilekler çıkmışken, güzel mevsim meyvelerimiz varken, evet hemen kalkıp güzel bir waffle yapalım derim. Sizce de nasıl olmuş? Şahane görünüyor değil mi? İsterseniz yavaştan tarifimize geçelim. Öncelikli olarak iki adet yumurtamızı bir kaba alalım ve içine bir kaşık kadar, bir yemek kaşığı kadar şekeri ekleyelim ve bir güzel mikserimizde çırpalım. Evet, burada ilk önce yumurtamız ve şekeri bir güzel mikserle çırpıyoruz ve, e, şöyle söyleyeyim, köpürene kadar, e, normal kek hamurunu yaptığımız gibi köpürene kadar ikisini çırpalım. Evet, şöyle sizlere de göstereyim kapağını açıp. Daha sonra içine yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ekleyelim. Ve üzerine bir su bardağı kadar da süt ekleyelim. Ve tekrardan çırpmaya devam edelim. Bu şekilde çırptık. Daha sonra üzerine bir buçuk su bardağından birazcık daha az. Yani bir, bir su bardağı koydum. Bir, birkaç kaşık daha eklemiş oldum. Un ekleyelim. Ve üzerine kabartma tozu ve vanilinimizi ekleyelim. Ve, e, aynı şekilde tekrardan bunları bir güzel çırpma kabımızda çırpalım. Ve bir, e, çay kaşığı kadar da tuz ekledim üzerine ve bir güzel tekrardan çırpalım. E, bu arada bu kabımın kullanma sebebim de şu. Bu kabı koyduğum zaman hiçbir şekilde undan sonra koyduğum etrafa sıçrama yapmıyor kenarlardan. Bu yüzden bugün bu kabımla sizlere çırpmak istedim. Çok daha rahat ve pratik oluyor.
Evet, size hatta kapağını açıp nasıl olduğunu göstereyim. Evet, waffle'ımızın hamuru hazır bile. Çok şahane oldu, öyle söyleyeyim. Kıvamı şöyle anlatayım sizlere. Krep ya da pankek yaptıysanız onun akışkan bir hamuru olur. Aynı onun hamuru kıvamında olacak, akışkan bir hamur. Evet, bu şekilde akışkan bir hamurumuz olacak ve bu şekilde hemen yapabiliriz. Evet, ocağımıza tavamızı alıyoruz ve tavayı bir güzel kızdırdıktan sonra hamurumuzdan bu şekilde çok fazla kenarlara gelmeyecek şekilde orta kısmına döküyoruz ve kenarları açık kalıyor. Çünkü çok fazla büyük yaparsak hamurumuz e, krep gibi olur. Bir anlamı kalmaz. Biraz ufak yapıyoruz. Hamuru koyduktan sonra üzerinde yavaş yavaş böyle göreceksiniz nokta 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 kabarcıklar oluşmaya başlayacak. Kabarcıklar oluşturduğu zaman hemen çeviriyoruz. Yaklaşık bir yarım dakika içerisinde zaten kabarcıklar oluşuyor. Kesinlikle fazla ocakta bekletmeyelim. Hemen altı yanar ve kötü bir görüntü elde ederiz. Hamurumuz boşa gitmiş olur. Evet, bak gördüğünüz gibi üzerinde kabarcıklar oluştuğu gibi hemen çevirmemiz gerekiyor. Hamurumuzun bu tarafını da yaklaşık yine otuz, e, nasıl diyeyim, otuz saniye kadar, bir yaklaşık bir dakika kadar tekrardan pişireceğiz. Orta ateşte özellikle pişirmeye dikkat edelim. Ben e, özellikle tavamı kızdırdım ve son orta ateşte pişirdim. Bakın bu şekilde yavaşça altına bakıp pişip pişmediğine bakıp alabilirsiniz. Evet, waffle hamurumuzu tabağımıza alalım. Pişti. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel bir waffle hamurumuzu elde ettik. Elde ettiğimiz waffle hamurumuzun üzerine istediğiniz bir marka sürülebilir çikolatayı her yerine sürelim. Hangi marka kullandığımız çok önemli değil. Siz hangisini seviyorsanız, hangi markayı kullanmak istiyorsanız önemli olan sürülebilir çikolata kullanmış olmak. Bu şekilde üzerine, her yerine çikolatamızı sürelim. Evet, her tarafına yedirdik. Şimdi kenarlarına hangisinden önce başlamak isterseniz, ben muzla kenarlarına önce başladım. Kenarlarına sırasıyla muzları dizdim. Bu şekilde elimle tek tek koydum muzlarımızı. Siz isterseniz dış kısmına çilekleri ya da farklı meyveleri de kullanabilirsiniz, kivileri. Nasıl tercih ederseniz bu şekilde tek tek süsleyerek, tek tek dizerek koyabilirsiniz. Öncelikle ben bütün kenarlarına muzu dizdim.
Evet, tüm muzlarımızı kenarına dizdikten sonra da onun bir iç kısmına kenarlarından çilekler gözükecek şekilde çilekleri koyacağım. Evet, burada da biraz daha yavaşça size göstereyim isterseniz çilekleri nasıl koyduğumu. Gördüğünüz gibi muzun üst kısmına gelecek şekilde çilekleri hemen koyuyorum. Ve üzerine de kivilerimizi sırayla dizdim. Ee, burada süsleme size kalmış. İstediğiniz şekilde koyabilirsiniz, süsleyebilirsiniz. İstediğiniz meyveleri kullanabilirsiniz. Üzerine Hindistan cevizi, çikolata parçaları, frambuaz, nasıl isterseniz her türlü süslemeyi yapabilirsiniz şekerlerle. Ben çok fazla derecede abartıp üzerinde süslemeyi sevmiyorum. O yüzden bu şekilde sade ve sevdiğim meyvelerle yapmayı tercih ettim. Evet, bu şekilde süslemeyi tercih ettim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Ben en ortasına tekrardan bir tane çilek koydum ve kenarlarına da e, önceden buzlukta olan frambuazımla kenarlarını da süsledim. O da çok yakışıyor waffle'la. Sizlere şöyle söyleyeyim. beş dakikada tavada dışarıda yediğimiz waffle tariflerini aratmayacak şahane, tam tadında bir waffle tarifi yapmış olduk. E, sizlerin de kalkıp yapmasını tavsiye ederim. Tam da güzel meyvelerimiz e, tezgahlarımıza çıkmışken mutlaka deneyin derim. E, buranın en güzel tarafı da waffle makinemiz olmadığı halde böyle güzel e, bir waffle yapmış olmamız. Evdeki malzemelerimizle pratik, e, masraf yapmadan hem uygun fiyata hem de sevdiğimiz meyveleri kullanarak nasıl istiyorsak bu şekilde beş dakika sürmeden yapabileceğimiz çok güzel bir tarif. Yani benim hamuru yapıp pişirmem ve süslemem beş dakikamı aldı. Eminim sizin de o kadar vaktinizi alacaktır. Ee, şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun diyorum. Bu tarifim ya da farklı tariflerimle ilgili yorumlarınız, önerileriniz varsa mutlaka bu yorum ve önerilerinizi veya sorularınızı yorum kısmında eklerseniz çok memnun olurum. Ee, eğer tarifimi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun.